Hocam, akciğer kanseri ameliyatlarından sonra dikkat edilmesi gerekenler nelerdir?
Şimdi akciğer kanseri çok önemli bir şey. İnsan hayatında bir defa başına gelecek bir olay. Bu yüzden ameliyatı da inşallah sadece bir defa başımıza gelecek bir olay. Bunun ameliyatlarından sonra kısa vadede bir kere yara yeri enfeksiyonuna çok dikkat etmemiz lazım. Kapalı cerrahilerde çok fazla değil ama özellikle büyük açık yapılan cerrahilerde kesi daha fazla oluyor. Bunlar da yara yeri enfeksiyon olma riski tabii normalden daha fazla. Aynı şekilde yaşlı olan insanlarda özellikle şeker hastasıysa bu yara yerlerine bir kat daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle açık cerrahi olan insanlarda uzun süre mesela yüzme gibi hareketler yapılmasını ben çok sevmiyorum. Çünkü yüzme sırasında kolu kaldırdığımız için koltuk altından kesilerde ufak tefek açılmalar olabilir. Yine ağır kaldırmak burada önemli olabilir. O kolla yük kaldırdığımız zaman açıkçası yine kısa vadede hastalarda bir yara yerlerinde bir şeyler olabilir. Kas zedelenmeleri olabilir. Ama sigara bizde akciğer kanserinin en önemli etkeni olduğu için yine akciğer kanserinin nüksünde ya da içerideki akciğerdeki üzerine dikişlerin açılmasında yine yeniden içilen bir sigaranın olumsuz etkisi olduğu biliniyor ve bunlar da yara yeri enfeksiyonları gibi akciğer enfeksiyonları ya da tümörün nüksü de sigara kullanımı eğer tekrar olursa olma riski yüksek. Uzun vadede de ise açıkçası birkaç ayda hastalara ekstradan nefes açıcı ilaçlar veriyoruz. Akciğer kapasitesi 2-3 ayda ancak kendini toparlıyor. Kalple beraber kombine olarak bundan sonra nefes açıcı tedavilere çok da fazla gerek kalmıyor. Ama hastalarımıza şunu söyleyebiliriz. Yani özellikle sigara içmemeleri gerekiyor ameliyattan sonra. En önemli tavsiyemiz bu olacaktır.